Arkadaşlar şimdi benim ablam işte babaannem bir yıl önce aldığı parfüm ablamı vermişti. Şu kadardı. Ablam bu kadarını yedi. Şimdi ablam kullanmıyor. Neymiş kokusunu beğenmemiş artık. Modası geçmiş. Bana verdi. Ben de işte atacaktı çöpe. Ben de hayır atma dedim. Bana ver dedim. Sonra nasıl? Burada arkadaşlar gözün bunu sıkınca gözünüz yanıyor. Gözünüz yanar. Kolonya gibi. Yani havada aşk kokusu var. Şimdi hemen kokusuna bakacağız. Elime kapadım. Hmm, çok güzel kokuyor. Biraz da kolonya kokuyor. Bir de ablam bana şöyle bir krem verdi. Daha yeni almış burada. Kendine almış. Üzerine bana da almış. Çünkü ben de istedim krem tabii ki. Kendine başka almış ama bana bundan almış. Güç maskesi. Saç kremi bu. Bu. Ben ona saç kremi alsın demedim. Ha, o zaman gelmişken şu şöyle. Sonra arkadaşlar ben bunu arkadaşıma hediye edeceğim. Hediye etmeden bir kullanayım. Bok gibi kokuyor. Ben bok gibi kokuyor diyorum ama illa da sürüyorum. Neden acaba? Çünkü sürmek istiyorum. Yani benim arkadaşımdan da bu kullanıyor. Vallahi saçım çok güzel yaptı. Üstüne kok. Nerede be? Heh. Şimdi güzel saçlı. Günlük bakımım bu kadardı. Size öpüyorum. Görüşürüz. Size bir şey. Bye.